Teşekkür ederim Cüneyt Hocam. Öncelikle bütün misafirler hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de akuakültürde moleküler ıslah çalışmalarının bugünü ve geleceğiyle ilgili bir sunum hazırladım. Onu sunacağım. Tabii konumuz sürdürülebilirlik. Sürdürülebilir akuakültür bizim için niye önemli? Küresel insan nüfusunun 2050 yılında 9.7 milyar nüfusa ulaşacağı tahmin edilmekte. Bu da beraberinde büyük bir protein ihtiyacını ortaya çıkaracak gibi tahmin ediliyor. 2050'lerde protein ihtiyacının iki katına çıkılacağı öngörülmekte. Sağdaki grafikte de akuakültürün çok aslında diğer besin üretim sektörlerine göre çok daha genç bir sektör olmasına rağmen sucul üretim içerisinde yıllar boyunca ilerleyişi görülmekte ve günümüzde sucul üretimin dünya genelinde yarısını yakalamış bulunmakta. Tabii sürdürülebilirlik dediğimizde gıda güvenliği ve Birleşmiş Milletler'in belirlemiş olduğu kriterler var. Bu anlamda akuakültür gelecekte karşılaşılacak olan besin açığının karşılanmasında çok büyük bir çözüm ortağı. Akuakültür türlerinin de genetik olarak iyileştirilmesi, üretim verimliliğinin arttırılması ve çevresel etkileri azaltmak için etkili bir yöntem. Burada tabii sürdürülebilir üretimden bahsediyoruz. Akuakültürde genetik uygulamalar arttıkça yem kullanımının azalması, bununla birlikte arazi ve su kullanımının da yine azalması imkanları doğmakta. Türkiye'de su ürünleri yetiştiriciliğinin durumuna baktığımızda 2023 yılında %7.6'lık artışla 554 bin tona yaklaştığını görmekteyiz. Genel sucul üretim içerisinde de %55'ini kapsıyor. Bu da dünyadaki yine trendi takip ettiğini gösteriyor bize Türkiye'deki su ürünleri yetiştiriciliğinin durumu. En başta yetiştirilen türler levrek, çupra ve gökkuşağı alabalığı. 2022 FAO verilerine göre dünyada denizel ve kıyısal alan su ürünleri yetiştiriciliğinde Türkiye 8. sırada yer almakta, Norveç ise 2. sırada yer almakta. Ve diğer katılımcıların da belirttiği gibi yine bölgemizde özellikle çupra ve levrek üretiminde lider konumdayız.
Akvakültürde ıslahın genel durumuna baktığımızda dünya genelinde üretimi yapılan popülasyonların %40'ı doğaya dayalı yapılmakta, %60'ı ise bunlar içerisinde balık dışında türler de var, yine sucul türler var. %60'ı ise genetik olarak iyileştirilmiş popülasyonlardan karşılanmakta. Genel olarak yapılan çalışmalara bakıldığında ise akvakültür ıslahında öncelikle ele alınan özellik hızlı büyüme ve hızlı büyümede %13'lük bir her nesilde ilerleme gözlemlenmiş. Bu karasal hayvancılıkla karşılaştırıldığında çok yüksek bir değer. Bunun en başta gelen sebebi de bizim sucul türlerin doğadan yakalanmış olması ve genetik çeşitliliğinin yüksek olması. Şu an dünya genelinde 700 adet tür yetiştiriciliği yapılmakta. Avrupa'daki ıslah çalışmalarına baktığımızda ise 37 türde ıslah çalışması yapılmakta. Atlantik somonunun %100'e yakını ve Avrupa'da üretilen levreğin ve tabii Türkiye'de var içerisinde %50'si ise ıslah edilmiş hatlardan gelmekte. Türkiye ve dünyadaki akvakültür alanındaki genetik ıslah uygulamalarının durumuna baktığımızda dünyada en başta ele alınan türler somon, tilapia, karides, alabalık gibi türler. Türkiye'de ise alabalık, levrek ve çupra ve sazanda çalışmalar var. Dünyadaki çalışmalarda seçici ıslah, marker destekli seleksiyon, SNP çipler özellikle son zamanlarda çok gündemde. Hatta majör yetiştiriciliği yapılan majör 15 tane türün SNP çipi hazırlanmış durumda. Bunun yanında biyoteknolojik gelişmelerle birlikte gen transferi, CRISPR-Cas9 yöntemiyle yine genom düzenleme uygulamalarına başlanmakta. Hatta başlanmış durumda, insan tüketimi için bazı ülkelerde bunların izinleri verilmiş durumda. Türkiye'de seleksiyon ya da moleküler ve diğer SNP çip uygulamaları, özellikle SNP çip çalışmaları yeni. Seçici ıslah çalışmalarıyla ilgili de sunumum boyunca size genel durumu aktarmaya çalışacağım açıkçası. Türkiye'deki çalışmalarda üniversiteler, yerel enstitüler ve kamuyu görmekteyiz. Ama dünyadaki çalışmalara baktığımızda bunun çok geniş çaplı Ar-Ge firmaları, uluslararası işbirlikleriyle götürüldüğünü görmekteyiz. Buna en güzel örnek de Tilapya'da yapılan seleksiyon çalışması sonucu elde edilen gift hatlarıdır. <clears throat> Dünyada genelde büyüme, iklim adaptasyonu ve genetik direnç, özellikle hastalıklara direncin arttırılması, yaşam oranının arttırılması gibi özelliklerin ele alındığını görmekteyiz. Türkiye'de ise şimdiye kadar yapılan çalışmalarda özellikle hızlı büyüme üzerine odaklandığını görüyoruz.
Tabii dünyadaki yapılan çalışmalarda geniş hükümet ve özel sektör yatırımları dikkat çekiyor. Ayrıca yoğun etik ve çevresel tartışmalar var. Bu çiftlik hatlarının işte doğaya kaçırılması ya da genom düzenleme ya da gen transferi yapılmış türlerle ilgili bunların doğal popülasyonlara etkileriyle ilgili ciddi tartışmalar yapılmakta. Bu ülkemizde daha az gündemde. Türkiye'deki ıslah çalışmalarının durumuna baktığımızda özellikle çupra ve levrek gibi Akdeniz türlerinde çok, çok yoğun miktarda yetiştiricilik yapılması ıslah çalışmalarının biraz ötelenmesine sebep olmakta. Çünkü kontrolü oldukça zor. Ve genetik iyileştirme çalışmalarının yine maliyeti karşımıza çıkıyor. Bir de Türkiye'nin coğrafi konumu dolayısıyla farklı su kriterlerine sahip olması Türkiye'nin üretim verimini arttırarak aslında bizim üretimde avantajımızı arttırırken yine de ıslah çalışmasını geri planda bırakmamıza sebep olan bir etken. Türkiye'deki çalışmalara şöyle bir genel olarak bakarsak, üniversitemizin de dahil olduğu ıslah projelerinden genel olarak bahsedeceğim. Geleneksel selektif ıslah, hızlı büyüme ve çevresel koşullara uyum gibi özelliklerine göre bireyler seçilerek ve çiftleştirilerek yapılır. Ayrıca ıslaha yönelik melezleme çalışmaları ile de gerçekleştirilir. Moleküler ıslahta ise yine genetik varyasyonlar belirlenerek <clears throat> buna göre bireylerin verim özellikleriyle ilişkiler ortaya çıkarılmaktadır. Genomik seleksiyonda ise SNP çipler ve kültür popülasyonlarında SNP çipler ile kültür popülasyonlarında çok geniş bir genetik varyasyonu çok hızlı bir şekilde görme imkanına sahip olunur ve bu yine ıslahta kullanılmaktadır. Üniversitemizin de ortak olduğu Aquatec ve Egemar Limited şirketlerinin de içinde yer aldığı Levrek Islah Projesi'nde başlangıç popülasyonu oluşturmak için sperm kriyoprezervasyonu ve sağım yoluyla 150 adet aile oluşturduk ve bu çalışmada anaçlar farklı bölgelerden toplandı. İki nesil için hızlı büyüme için seçim yapıldı ve %25'lik ilerleme elde edildi. Suni dölleme ıslah çalışmalarında çok önemli. Çünkü genlerin karıştırılması her nesilde ve başlangıç popülasyonda genlerin karıştırılması, genetik varyasyonun takip edilmesi için çok önemli ve aile sayılarının kontrolü için tabii ki.
<clears throat> Yine Aquatec ve Egemar Limited şirketlerinde melezleme çalışmaları yapıldı. Burada tabii ıslahta çok hızlı bir cevap almak istediğimizde melezleme yönteminden yararlanmak mümkün. Minekop ve Granyos türleri melez hattı elde edildi suni dölleme yoluyla ve elde edilen dölde heterosis görüldü. Hızlı büyüme ve yaşam oranlarının çok yüksek olduğu, hatta %150'lik bir büyüme oranıyla karşılaştık. Ayrıca elde edilen nesil ana babalarıyla birlikte değerlendirildi, genotiplendirildi. Hem anne babadan alleller taşıdığı hem de yeni varyasyonlar oluştuğu görüldü. <clears throat> Yine levrekte selektif ıslah başlangıç popülasyonu oluşturmak için mikrosatellitlerle bir çalışma yapıldı. Bunun için doğadan ve kültür stoklarından örnekler alındı ve yapılan çalışmada genetik çeşitliliğin özellikle kültür popülasyonlarında azaldığı görüldü. Burada da akuakültürün genetik yapısıyla ilgili bir çalışmamız var. Birkaç nesildir yetiştiriciliği yapılan çupralarda yapılan çalışmada genetik çeşitliliğin artık çok düştüğü, yani akuakültürde sürdürülebilirlik diyoruz, sürdürülebilirliği riske sokacak dereceye geldiğini gördük moleküler markerlarla. Burada Ege Üniversitesi'nin yürüttüğü iki projede yine levrekte büyümeyle ilişkili genler ve verim özellikleri arasındaki ilişkiler araştırıldı. Omurgalılarda kas büyümesinde çok önemli bir gen olan miyostatin geninde yapılan çalışmada iki SNP lokusunda ve bir haplogrubun yine verim özellikleriyle, yani standart ağırlık, filoto ağırlığı ve vücut uzunluğu gibi özellikle ilişkileri ortaya kondu. Diğer projede ise insülin benzeri büyüme faktörü 1 ve 2 genlerinde yine vücut ağırlığıyla ilişkili polimorfizmler tespit edildi. Son olarak da büyüme ve çevresel adaptasyonla ilgili önemli bir aday gen olan prolaktin geninin yine hasat ağırlığıyla ilişkisi ortaya kondu. Bunlar da moleküler ıslah çalışmalarıyla ilgili örnekler. Genomik seleksiyon projesinde fakültemiz ıslah ekibinin de partner olduğu çalışmada Akdeniz'de 24 adet çupra ve 25 adet levrek popülasyonunda 60K SNP çip yardımıyla genotiplendirme yapıldı ve çalışma sonucunda çiftlik popülasyonlarında genetik çeşitliliğinin çok azalarak akvakültürde özellikle doğal popülasyonları, akvakültürün doğal popülasyonlara etkisi ortaya çıkartıldı. Bu konuda stratejilerin oluşturulması için çok önemli sonuçlar elde edildi bu proje yardımıyla.
Türkiye'de moleküler ıslah alanında yapılan diğer çalışmalara baktığımızda ise Tarım Orman Bakanlığı yani TAGEM'i görüyoruz. Ulusal Su Ürünleri Gen Bankası 2022 yılında Trabzon'da açıldı. Karadeniz alabalığında 1994 yılından beri devam eden bir selektif ıslah projeleri mevcut. 8. nesile gelmiş durumdalar. 2019 yılında ise genomik seleksiyon yardımıyla yine hızlı büyüme için Karadeniz alabalığında yeni bir projeye başlıyorlar. Ve şu an SNP çip oluşturulma aşamasında. Ayrıca sazanda hızlı büyüme ve soğuğa direncin arttırılmasıyla ilgili bir proje devam etmekte. Yine TAGEM'le levrek yetiştiriciliğinde hızlı büyüme için bir genomik seleksiyon çalışması, üniversitemizin de partner olduğu çalışma devam etmekte. Özel sektöre baktığımızda ise Türkiye'de Kılıç Deniz Ürünleri AŞ'nin Japonya orijinli bir firma ile 2010 yılından beri moleküler yöntemlere dayalı çupra ve levrekte hızlı büyüme için bir ıslah çalışması mevcut. Ayrıca 2 yıldır da Norveç orijinli bir firma ile farklı moleküler yöntemle ıslah çalışmalarını sürdürmektedirler. Evet, Türkiye'deki durumu genel olarak anlatmaya çalıştım. Dünyadaki de durumu zaman müsaade ettiği kadar anlattım. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bulunduğu bölgenin önemli bir üreticisi olan ülkemizde akuakültürde verim özellikleriyle ilgili karşılaşılan sorunlarda problemlerin tespiti ve çözümü için ıslah çok önemli bir yardımcıdır. Üniversitemiz bünyesinde akuakültür türlerinin ıslahıyla ilgili proje ve araştırmalar devam etmektedir. Gelecekte ulusal ve uluslararası ortaklı ıslah projeleri yürütülmesi hedeflenmektedir. Sürdürülebilir akuakültür için bilgi birikimi ve altyapı olanaklarının alanımızla ilgili özel sektörle paylaşılması ve ortak çalışmalar yapılması yine beklenmektedir. Herkese teşekkür ederim. Burada Norveçli konuklarımız olduğunu da biliyorum. Ben doktora tezim sırasında Norveç Yaşam Bilimleri Üniversitesi Akuakültür bölümünden Profesör Doktor Hans Magnus Güön'le doktora çalışmalarında bulundum. Ayrıca Saygin Enstitüsü'nde de Doktor Thomas Moen'le salmonlarda hastalıklara direncin artırılmasıyla ilgili yine bir moleküler yöntemden ıslah çalışmalarında projede bulunmuştum. Bunu da paylaşmak istedim. Herkese teşekkür ederim.
Emel Hocam teşekkür ediyoruz. Emel Hocamıza sorusu olan var mı? Islahla genetik uygulamalarla ilgili. Buyurun. Önce bir kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, Özden Erkal, İZİKAD Başkanıyım. Çalışmalarınız için tebrik ediyorum hocam öncelikle. Çok güzel bir sunumdu. Benim merak ettiğim, genetikle oynandığında sağlık açısından bir sakınca oluyor mu? Hani izin verilmeye başlandı genetiği değiştirilmiş uygulamaların dediniz ama sağlık açısından ne durumdayız onu öğrenmek istedim. Teşekkür ederim.
Evet, bunu herkes zaten genel olarak dünya...
Araya giriyorum, çok özür dilerim. Çok güzel bir soru oluyor. Ben bir ekleme yaparak konuyu genişletmeni rica ediyorum senden. En çok karışan konu genetiği değiştirilmiş organizma, yani GMO'lar, bir de transgenikler. Lütfen bu soruyla beraber bir de onları anlatır mısın?
Onu açıklayayım. Tabii.
Çok aldığımız sorular biliyorsun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Şimdi genetiği değiştirilmiş organizma dediğimizde başka bir organizmadan gen transferini anlıyoruz. GMO diye geçer ya da GDO Türkçesi. Bunlar aslında tabii ki araştırmaları yapılıyor ve sonuçta başka organizmadan derken mesela Atlantik salmonunda yine bir çalışma var. Kanada'da ve Amerika'da yürütülüyor. Amerika'da da FDA tarafından onaylanmış durumda bu insan tüketimi için. Bunun tabii ki risk faktörleri hepsi değerlendiriliyor. Orada da zaten farklı bir salmon türünden gen transferi yapılıyor. Yani burada amaç hızlı büyümeyi sağlamak, sıcaklık toleransını arttırmak. Yani insan sağlığı açısından aslında bir sakınca görülmüyor. Ama bunun diğer etkisi nedir? Doğal popülasyonlara olan etkisi. Yani biz genetik yapıyı değiştirmiş oluyoruz bu yaptıklarımızda. Ama şimdi dünyada gündemde olan başka bir konu var. Aslında gen transferi de biraz geride kaldı. Genom düzenleme. Yani burada siz başka bir canlıdan gen transferi yapmıyorsunuz. Burada sadece genom düzenleniyor. Yani istenilen yönde. Burada doğal olarak olan varyasyonlar aslında oluşturuluyor. Yani belki bir gen bölgesinde mesela bahsettim az önce miyostatin geni. Orada o gen susturulduğunda, bu karasal hayvancılıkta da uygulanan bir çalışma, balıklarda da bu verim görülüyor. Kas üretimi 2 katına çıkıyor. Bu doğal olarak önce Belçika sığırında görülmüş ve diğer canlılarda da bakılmış. Bu gen susturulduğu zaman bunu çok ufak bir işlemle yapmak da mümkün. Yani biz bu genom düzenlemeyle karşılaşacağız gibi gözüküyor. Bu hem insan sağlığı tedavide de kullanılan bir yöntem olmaya başladı. Çok hızlı girdi. Arjantin'de yine insan tüketimi için ve Japonya'da yine insan tüketimi için onayı alındı bu arada. Avrupa'daki regülasyonlara göre ise Avrupa genom düzenlemeyi gen transferiyle şimdilik aynı çerçevede ele alıyor.
Teşekkür ederiz. Başka soru?
Özlem soracak mısın? Evet, İhsan Bey var.
Şu konuyu tabii burada yalnızca tüketici olarak bulunan arkadaşlar da var. Türkiye'de aslında sorunumuz belki şöyle sorulması daha doğru olur. Türkiye'de genetik modifikasyonla ilgili bir çalışma var mı? Böyle ürün piyasaya sürülüyor mu? Veya yurt dışından Türkiye'ye modifiye edilmiş atıyorum salmon gibi türler giriyor mu? Yani tüketici şu anda modifiye edilmiş ürünlere ulaşabiliyor mu? Böyle bir riski var mı?
Var.
Ben yok olduğunu biliyorum da ama hocam bu konuyu aydınlatırsa yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. Yani sokak göz çıkmasın. Teşekkür ederim.
Su ürünleri açısından genetik modifikasyona uğramış türler alınmıyor Türkiye'ye. Zaten biz Avrupa regülasyonlarını takip ettiğimiz için Avrupa'da da henüz izin verilmiş durumda değil. Türkiye'de tarımsal alanda, zirai üretimde var.
Ben tüketici olarak arkadaşlar yanlış anlamasın. Balıkta modifikasyon var falana kadar
Tamam. <laughs>
Evet, evet.
gitmeyelim sonra.
Hormon da bunlardan bir tanesi biliyorsunuz. Çokça hormon kullanılıyor diye çok atıflar var, desteksiz atışlar var. Oysa ki hiçbir kültür balık üretim aşamasında hiçbir tanesinde büyüsün, hızlı gelişsin diye herhangi bir genetik müdahale ya da hormon müdahalesi söz konusu değil. Maalesef bizim sektörümüz ön yargı bazında ne diyelim, altı doldurulmayan, hurafe diyelim artık biz ona. Maalesef çok ciddi bir şekilde muzdarip. Kültür balığına karşı çok ciddi bir reaksiyon geliştiren kesim de var. Buna bazı hekimlerimiz de dahil ama ben bu işin içinde olan bir bilim insanı olarak üretici İhsan Bey, Erçin Bey bu konuda rahatlıkla kültür balığı tüketmeliyiz, severek tüketmeliyiz. Hiçbir sıkıntı yok olduğunu düşünüyorum. Hemen ekleyeceğim bir şey var mı?
Ben bir şey eklemek istiyorum istilacı türlerle ilgili.
Tabii ki.
Evet, bazen negatif olarak düşünülen olaylardan bazen fırsatlar da çıkıyor. Şimdi bizim sularımızda evet subtropik türler görülmeye başlandı ve bunların arasında yetiştiriciliği dünyada çok yapılan türler de sularımıza gelmekte. Yani bizim sularımız gelecekte de böyle ısınmaya devam ederse bu türlerin yetiştiricilik anlamında ele alınması muhakkak gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle çift kabuklularda.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün ben çok keyif alarak sunum dinledim. Öncelikle katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Emeklerine, ağızlarına sağlık. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki güzel sunumlarda tekrar bir arada olmak dileğiyle diyorum.